Merhaba, benim adım Burak. Arkadaşımın adı Onur.
Merhaba, e, biz burada köpük kesme aparatını yaptık. Burada köpükleri daha düzgün, kavisli bir şekilde kesmemizi sağlıyoruz. Strafor köpükten köpükten strafor köpük de denilebiliyor.
Onur köprüyü strafor
Strafor kavisli bir halde kesebilmemiz için bu ürünü elde ettik. Burada strafor ham maddeden imal edilmiş sentetik bir malzemedir. E, teknik konularda size arkadaşım Burak'a bırakıyorum.
Burada kullandığımız malzemeler bilgisayarda kullandığımız güç kaynağı power'dır. Devre anahtarı ve ampuldür. Buraya geldiğimiz zaman ise timsah ağızlı iletken kablolarımızı görüyoruz ve bu ön tarafta kullandığımız tel ise normal bir tel değildir. Elektrikli sobalarda kullanılan krom rezistans telidir. Burada devremize geldiğimizde gene bir fanımıza bakıyoruz. Bu fanımız ise buradan kesim yaparken çıkacak dumanı uzaklaştırıyor. Gene bir buradaki power'ımız o şehir şebeke elektriğini on iki volta yani altmış watt'a düşürüyor. Burada yeni bir deneme yaptığımızda ise göreceğimiz gibi ampulümüz devrenin çalıştığını anlatıyor bize. Başlıyoruz. Şimdi kesime başlıyorum nasıl çalıştığını göstermek için. Gördüğümüz gibi burada yaptığımız aparatla pürüzsüz bir şekilde, düzgün bir şekilde kavis vererek kesim yapıyoruz.